Herkese selamlar. Galatasaray haberlerimizin yeni bölümüyle birlikteyiz. Haberlerimize geçmeden önce lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Gazete başlıklarında bu kez Galatasaray diyeceğiz. Fanatik Galatasaray sayfasındaki başlıklara bakalım. Özellikle dünkü e, sponsor toplantısında, basın toplantısında, tanıtım toplantısında Dursun Özbek Ali Koç'a e, sert cevaplar verdi. Gazete başlıklarında <clears throat> genel itibariyle bu e, cevaplar var. Şöyle, Hacivat'la Karagöz gibi konuştular şeklinde bir başlık atılmış. Ali Koç'un Uğur Dündar'la katıldığı programda kullandığı ifadelere tepki gösteren Dursun Özbek, Divan Başkanı moderatör Sayın Başkan'da cevaplayan kişi bana Hacivat'la Karagöz'ü hatırlattı. Her şey önceden tasarlanmış. Terör örgütü ithamları, iş çok tehlikeli boyuta getiriliyor e, dedi ve özellikle e, Ali Koç'un e, yine e, vakıfta başka, e, işte televizyonda başka konuştuğuna ilişkin Kulüpler Birliği Başkanlığı'nı yürütüyor. Ali Koç da e, farklı bir e, karakter ortaya koyduğunu söyledi sözleriyle e, Dursun Özbek. Diğer taraftan da yine Manchester United maçının e, yankıları da devam ediyor gazetelerde ki e, siz de görüyorsunuz üst başlıkta kullanılmış Manchester için utanç verici başlığı atılmış. Galatasaray yenilgisinin şokunu hala atlatamayan İngilizler nerede hata yaptıklarını bulmaya çalışıyor. Manchester'ın efsane oyuncularından Ferdinand, Galatasaray'ın hakkını vermek lazım. United'da organizasyon yok. Bu utanç verici e, dedi. Diğer taraftan da e, Davinson Sanchez, o da iki asist ile Manchester maçına damga vuran isimlerin başında geliyor. Haftanın on birinde Galatasaray'ın Tottenham'dan transferi. Davinson Sanchez sarı kırmızılı formayla çıktı ilk Şampiyonlar Ligi maçında haftanın on birinde seçilmeyi başardı. Manchester United deplasmanında savunmadaki üstün performansının yanı sıra iki de asist yaparak sekiz reyting puanıyla en iyi stoperler arasına girdi. Şampiyonlar Ligi'nde ikinci haftanın takımında olmayı başardı oyuncu. Diğer taraftan da Antalya provası Florya'da başladı. İngiltere'deki Manchester United zaferinin ardından İstanbul'a dönen ve çarşamba günü izinli geçiren Galatasaray dün Florya'da topbaşı yaptı. Sarı Kırmızılı ekip Süper Lig'de yarın akşam oynanacak Antalya Spor deplasmanı hazırlıklarına başladı. Takım bugün de öğle saatlerinde gerçekleşecek antrenmanın ardından Antalya'ya hareket ederek şehirde e, kampa girecek. Milli takımlara çağrılacak oyuncular da bir bir açıklanıyor. Hakim Ziyech, Fas yolcusu oyuncunun e, Fas'ın fil dişi sahili ve Liberya ile oynayacağı maçlarda e, forma giymesi bekleniyor.
T R T Spor ekranlarındaki Galatasaray gelişmeleri buraya kadardı. Biraz da gazetelere bakalım. Everton, Manchester United maçından sonra Galatasaray'ın yıldız oyuncusu Zaha için transfer teklifi yapmaya hazırlanıyor.
İngiltere Premier Lig ekiplerinden Everton, Galatasaray'ın yıldız oyuncusu Zaha için transfer teklifi yapacak gibi. İngiliz basında yer alan haberlere göre Everton yetkilileri Manchester United maçını detaylıca izledi. Sacha Boey, Nelson gibi yıldız oyuncuları takip eden Everton yetkilileri özellikle Zaha'nın eskisi gibi olduğunu gördüğü için harekete geçmeye karar verdi. Everton yönetimi Zaha'yı kadrosuna katmak için Galatasaray'a on üç milyon euroluk bir teklif sunacak. Galatasaray'ın şu anda Zaha'yı satma gibi bir düşüncesi kesinlikle yok. Fakat yirmi beş otuz milyon euro arasında gelecek bir teklife hayır demeyeceği söyleniyor. Zaha şu anda tam hazır olmamasına rağmen ne kadar etkili olduğunu tüm dünyaya göstermiş oldu. Kendisi de daha yüzde yüzüne ulaşmadığını söylüyor ve Everton yetkilileri de kesinlikle bunun farkında. İngiliz medyasına göre Everton teknik direktörü Sean Dyche de Zaha'yı çok yakından tanıyor ve onun gibi tehlikeli bir oyuncu takımda görmek istediğini söylemiş. Zaha Galatasaray'da gösterdiği performansla taraftarın sevgisini de kazandı. Oyuncu özellikle Manchester United maçında ortaya koyduğu performansla takımın Şampiyonlar Ligi'nde gruptan çıkma ihtimalini oldukça arttırmıştı. Peki bu konuda sizin fikriniz nedir? Zaha eğer satılacaksa minimum ne kadara satılmalı? Galatasaray'ı geri çevirmişti, şimdi pişman oldu. Geçen yıl olduğu gibi bu sezonda kadrosuna flash isimlere katan Galatasaray'da sıcak gelişmeler yaşanıyor. Avrupa'da ve ligde başarılı sonuçlar alan Cimbom, transfer ettiği oyunculardan yüksek katkı almayı başarıyor. Sarı Kırmızılar'da şu ana kadar Icardi, Zaha, Ziyech, Tete, Sanchez ve Kerem Demirbay'ın başarılı performansları dikkat çekti. Sarı Kırmızı ekibe gelmeden önce kariyeri düşüşte olan Icardi büyük bir çıkış yakaladı. Galatasaray'da özellikle Zaha, Ziyech ve Tete gibi oyuncuların da performansının önümüzdeki dönemde artması öngörülüyor. Öte yandan yaz transfer döneminde birçok yıldız isim için girişimlerde bulunan yönetim Chelsea forması giyen Andrey Santos'a da teklif yapmıştı. Ancak on dokuz yaşındaki Brezilya'nın tercihi Nottingham Forest olmuştu. İngiliz basını ise genç futbolcu hakkında çarpıcı bir haber verdi. Bu sezon kiralık olarak Nottingham Forest'ta forma giyen Andrey Santos, İngiliz ekibinde aradığını bulamadı. Chelsea genç yıldızı Ocak ayında geri çağırmayı düşünüyor. Chelsea genç yeteneği Ocak ayında Vasco da Gama'dan on iki milyon euro bonservis ücretine transfer etmişti. Güncel piyasa değeri on beş milyon euro olan yıldız Chelsea ile iki bin otuz yılına kadar sözleşme imzalamıştı.
Mauro Icardi'den iki ayda dev rakam. Galatasaray Şampiyonlar Ligi A grubu ikinci maçında Manchester United'ı mağlup etti. Mücadeleyi üç iki kazanan Cimbom büyük başarı elde etti. Bu sonuçta grupta dört puana yükselerek altı puan olan Bayern Münih'in arkasında ikinci sırada kendine yer buldu. Maçta yıldızlaşan Icardi için flash gelişmeler de yaşanıyor. Geçen sezonki şampiyonlukta başrol oynayan Icardi yeni sözleşme imzaladı. otuz Temmuz'dan bugüne kulübü olan maliyetini karşıladı. Takvimin haberine göre P S G'den on milyon euro bonservisle alınan Icardi, Galatasaray ile yıllık altı milyon eurodan üç yıllık sözleşme yaptı. Maliyeti yirmi sekiz milyon euroyu bulan yıldız futbolcu takımının Şampiyonlar Ligi'ne katılmasını sağladı ve Galatasaray'ın kasasına yirmi dört buçuk milyon euro girdi. United zaferiyle iki nokta sekiz milyon euroyu hak eden Aslan, Süper Lig'de ise Trabzonspor, Antep ve Başakşehir maçlarını kazandıran Icardi sayesinde yedi buçuk milyon T L'yi garantiledi. Böylece Icardi yirmi yedi buçuk milyon euro katkı sağlamayı başardı ve maliyetini karşılamış oldu. otuz yaşındaki Icardi bu sezon Süper Lig'in yanı sıra Şampiyonlar Ligi olmak üzere on üç maça çıktı. bin on dakika süre alan tangocu on bir gol attı, bir asist yaptı. Süper Lig ekibinden Tudor hamlesi. Teknik direktör arayışlarını sürdüren Samsunspor, Türk futboluna yabancı olmayan bir ismi gündemine aldı. Türk hocalardan olumsuz yanıt alan Kırmızı Şimşekler rotasını yabancıya çevirdi ve önceki günde eski teknik direktörü Fuat Çapa'yı sportif direktör olarak açıklayıp yabancı getireceğini duyurdu. Daha önce Karabük ve Galatasaray'ı çalıştıran Tudor gündeme gelirken Comolli geçen sezon Marsilya'da çalışan Hırvat hoca için aracı oldu ve görüşmelerin olumlu yönde ilerlediği, imzaların an meselesi olduğu bildirildi. Icardi de Jardel'i geride bıraktı. Galatasaray ile Süper Kupayı kaldıran Jardel, golleriyle de Sarı Kırmızı Kulübün tarihine geçmişti. Brezilyalı futbolcu bir sezon formasını giydiği Galatasaray'da çıktığı kırk üç maçta toplam otuz dört kez ağları havalandırmıştı. Icardi, Old Trafford'da attığı golle Jardel'i yakaladı. Sarı kırmızı formayla bir senede otuz dokuz maça çıkan Icardi otuz dört gol sayısına ulaştı. Dostlarım, videomuz buraya kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.